Sevgili öğrenciler merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda çok kısa bir şekilde konuşma sınavınıza yönelik iki senaryodan oluşan bir çalışma yapacağız. Videoya geçmeden önce unutmamak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda bir fikrinizi belirtmeyi unutmayınız. Haydi başlayalım. Evet, yukarıda kazanımım mevcut. Give a simple description about a process. Bir işlem, süreç hakkında basit bir tanımlama, betimleme yap demişiz. Ve soru da bana look at the given meal, verilmiş olan yemeğe bak and describe how to make it ve nasıl yapılacağını tarif et demiş. Fotoğrafta ne görüyoruz? Gördüğümüz şey bir omlet. Omlet yumurtadan yapılıyor ve cheese omelet. Bir peynirli omlet değil mi? Şu an mesela aklınız karışabilir. Kelimeleri hatırlamayabilirsiniz. Ancak çok basit. Mesela cut, kesmek, crack, kırmak. Malzeme açısından egg, yumurta, bowl, bir kaseye koyuyoruz mesela. Kase değil mi? Bu kelimeleri kullanarak tarifi sıraya dizeceğiz ve anlatacağız. Hala sıkıntı çekiyorsanız kelimeler hakkında kanalda paylaştığım 3. ünite in the kitchen, mutfakta ünitesi kelimelerine göz atabilirsiniz. Haydi başlayalım. First, crack the two eggs into a bowl. Öncelikli olarak iki tane yumurtayı kaseye kır demişim. Zaten yumurta omlet tarifi yapıyorum. Başka basit malzemem olamaz. Second, add some salt and whisk the eggs well. Biraz tuz attık ve yumurtaları çırptık. Next, melt some butter in a frying pan. Bir kızartma tavasında birazcık tereyağı eritiyoruz. Then, pour the egg mixture into the pan and add some cheese on it. Ve yumurta karışımını tavaya döküyoruz ve üstüne birazcık yumurta serpiştiriyoruz, ekliyoruz. After that, cook it for about 3 minutes. 3 dakika boyunca ardından pişiriyoruz. Finally, put it on a plate and serve it warm. Finalde son adım olarak ise bir tabağa koyuyor ve sıcak bir şekilde servis ediyoruz. Enjoy your meal. Afiyet olsun şeklinde güzel bir kapanışla da konuşmamı bitiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi kelimeler çok basit. Process, yani işlem sürecinde sürekli karşınıza çıkan şeyler. Add, eklemek, crack, kırmak, bowl, genel bir mutfak kabı, kasesi şeklinde kullanılıyordu. Heat, ısıtmak, cook, pişirmek anlamına geliyor. Diğer bir senaryom ise benden şunu istiyor. Express decisions taken at the moment of conversation. Yani konuşmanın anında ifade edilen fikirleri belirteceksiniz. Anlık olarak karar verdiğiniz durumlardan bahsedeceksiniz. Give a meaningful response to the situations. Durumlara anlamlı bir yanıt ver demiş zaten sorum.
Imagine your best friend. A şıkkından başlıyorum. Hayal edin, en iyi arkadaşınızı hayal edeceksiniz. Burada bir invitation, davet verecek mesela. Birinci ünitemizde kullandığımız accept, refuse, kabul etme ve reddetme yapılarını hatırlamamız gerekiyor. Of course, that sounds great, sure, elbette, tabii ki, kulağa harika geliyor gibi yapılarla kabul ediyorduk teklifi, değil mi? Refuse, reddetmeye gelince I'm sorry, üzgünüm, I'm afraid, maalesef ki gibi, that sounds bad, kulağa kötü geliyor gibi ifadelerim mevcuttu. Devam ediyorum. Imagine your best friend calls you and says. En yakın arkadaşın seni arıyor ve diyor ki I have an extra ticket for a great movie tonight. Would you like to come? Bu akşam harika bir filme ekstra biletim var. Gelmek ister misin? You are free and you want to go. Müsaitsin ve gitmek istiyorsun. How do you express your sudden decision to join? Anlık katılmaya yönelik kararını nasıl açıklarsın? Az önce belirttiğim gibi of course, tabii ki, sure, elbette kısa cevaplar ya da alternatif olarak that sounds great. Kulağa harika geliyor. I will come with you. Bakın kesme işareti L, L, will. Ecek, acak anlamına geliyor. I'll be there at 8 o'clock. Saat 8'de orada olacağım da diyebilirsiniz. B şıkkı. You are talking to your teacher on the phone. Telefonda öğretmeninle konuşuyorsun. But the line is very bad. Ama hat çok kötü and you can't hear him well. Ve onu, öğretmenini iyi duyamıyorsun. What do you say to express that you will call back in a few minutes? Birkaç dakika içerisinde geri arayacağını nasıl söylüyorsun? Bakın zaten soru kalıbında call back, geri aramak kullanılıyor. Soru size sorarken zaten yanıtların birçoğunu veriyor. Bunları kullanın mutlaka. Mesela ne diyebilirsiniz? I'm sorry, I will call you back. Üzgünüm, seni tekrar arayacağım. Sizi tekrar arayacağım. Değil mi? Örnek cümleydi. Cevaba bakalım. I can't hear you well, sir. Sizi iyi duyamıyorum. I will call you back later. Sizi tekrardan arayacağım demişiz. Evet sevgili öğrenciler, çok kısa bir şekilde konuşma sınavınıza yönelik sadece 3. ve 4. üniteden örnek senaryolar göstermiş oldum. Daha farklı senaryolarınız, sorularınız ve detaylı sınavınız varsa yorumlarda belirtiniz. Sınava girmeden önce hızlı bir şekilde onlara yönelik de içerik çekebilirim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sınavlarınızda başarılar dilerim. Görüşmek üzere.